Evet arkadaşlar. Salzburg. Yine evime geldim. İlk başta inşaat başlıyor. Komple evi sıfırdan yaptıracağım. Ev çok büyük. Ne kadar küçük de gözükse. Toplam 16 tane odası var. Ayrıca ev şöyle gidiyor ya hani böyle ve böyle. Önünde bir daha böyle böyle gidiyor. Ama şu an giremem. Çok büyük karlar var. Buraya yani çok karlar çok büyük. Benim de ayakkabı ne yazık ki Converse. Şimdi <laughs> acayip saçma ayakkabı ve acayip saçma kombin yaptım. Millet buraya kaymak için geliyor. Goncukları, şarları falan var, şapkaları var. Ben buraya sanki yazlık turistmiş gibi geldim. Neyse, evimiz bu şekilde. Dediğim gibi hiç şeyiniz yok. Ne derler Türkçe'de? Komşunuz falan yok. Etraf böyle. Tertemiz. Çok güzel. Yani ne diyeyim? Değdi mi? Değdi. Bir de burada tek Türk benim yani. Şöyle gezindim bir gün bayağı bir. Yani şu an 3 saatten beri buralara geziniyorum. Zentrum'a gidiyorum. Alışveriş falan yaptım birkaç. Yani tek Türk benim burada. Bu gurur verici bir şey. Allah'ın izniyle SAHIN Şube 4 de geliyor en yakın zamanda. O da Kärnten'de olacak ama onunla ilgili yakında da size geri bildirim yaparım. Bunları ne için çekiyorum bu videoyu? Bazıları çünkü tuhaf tuhaf yazıyor. Niye video çekiyorsun diye aldığın şeyi. Çekiyorum. Canım öyle istiyor. Sana ne? Çekiyorum lan, çekiyorum. Bana sana ne? Ben öyle istiyorum. Artık öyle istediğim için yapıyorum. O yüzden çok saçma saçma şeyler yazmayın. Biraz da ufkunuzu açın. Bunlar benim için bir başarı. Çünkü baba parası değil. Hepsini ellerimle kazıya kazıya alıyorum, yapıyorum. Bu evler öyle 20-10 bin euro falan da değil yani. Enflasyon ortasında ben bunu aldım. Yani bu benim için ayrı bir gurur verici bir şey. Küçük şirketim, çoğu güldü baştan beri küçük şirketsin diye, batacaksın diye. Battık da geri ayağa kalktık. Şükürler olsun geri gidiyor. Enflasyon yüzünden tabii bizim de zor anlarımız oluyor. Ayrıca yukarıdan da trenler falan gidiyor. Şurada trenler gidiyor. Bilmiyorum gözüküyor mu? Böyle. Ya güzel ya. Trenler de gidiyor. Bir de ben trenleri seven birisiyim biliyor musunuz? Hele bu küçük minyatür. Neyse oralara hiç girmeyin. Öyle yani.